Boozer, you there?
Yeah, dude.
Aa, China Ghost'lamış. Şerefsiz, ona banlatmak lazım.
Buckets of shit.
Ha. <laughs> Daha.
Jesus goddamn schizo.
Vallahi ben şu an çok koordineliyim. Siksen bir ağzına vurmam.
Shit.
Oğlum yollar kaygan, anladın mı? Bir sıkıntılar var, çözemedim. Şimdi karın adamın en son olduğu yer bura. Lan ölmediniz mi siz? Boom. Zınk. Yaraydı kanks. Adamın kafasını üzerine. Tuş mekanik. Zınk. Bana bak, bana bak. Boom. Boku çıktı. Tuş mekanik. Boom. Bana bak. Zınk. Boku çıktı. Bana bak. Çıkarım ha. Vaa! Sinirli bak. Bana bak, bana bak. Gördün mü? Siktir it açı. Abi direkt kızı kurtarmamız lazım. Bana bak. Bana bak. Üç zınk. Direkt headshot. Oğlum tam bir suikastçı modun. Bana bak. Bana bak. Amına koyayım bir hirmi. Asa yürümü hirmi. Amcık sen doş mekanik. Sıkıntı yok. You hear me? You hear me? You hear me? Dur lan dur, çok kötüm, çok kalktı. Anasını sikeyim ya. Ben de biçim oynuyor bu oyunu ya. Götüm çok kalktı. Orada hatta üst üste 5 kişi öldürdüm ya.
Mike, someone's here.
Ah!
Who's that?
Ah, görev açıldı. Ne bu, nasıl bir donmadır açu? Ah, görev açıldı. Şimdi açıldı görev. Oh be, o zaman görevi düzeltmişiz. Aa, görev saymıyor ki. Ya abi bugünü sikeyim ya. Nasıl düzeltsem ben bunu? Demin gösteriyordu ciddi. Bak oraya gösteriyor, gördün mü? 15 metre. Ama görev noktası yok. O zaman motorla gitsem buraya. Eski yerde görevin başlangıç noktası orası. Ya oğlum motor ne alaka ya? Yürü mü? Ha yürü mü? Amcık seni. Ne yapıyorsunuz lan? Dur. Mal mal hareket yapmayacağım dur. Sıkıntı yok. Aymım aldım. Boom! Headshot. Ense kukunden vurdum amına koyayım. Motor alıp gitsem buradan dur. Tıpık tıpık. Tamam şimdi 57 metre. Görüm noktası bura. Ama bırak beni de. Abi görevi saymıyor, ne yapacağız? Beyler bir fikrin var mı?
Got it. At last.
Abi fikrin var mı hiç?
Where the hell did he go?
Baba baba baba. Boom! Headshot. Adamlar öldürsene. Tamam öldüreyim kanks. Şimdi ben bir zuzukluyum.
Yeah.
Mekit lazım bak. Mekit'im yok. Oyundan çıkıp bir daha gireceğim galiba. Çünkü görüm noktası saymıyor buraya. Tamam bekle. Nasıl çıkacağım ki? PlayStation'ı kapatıp bir daha açmam lazım. Bu buglar niye böyle ya? Bu oyun 260 lira civarı bir şey ha. Bana PlayStation işinden çıktı. Tamamen benim salaklığım ha bu arada. Oyunu buga sokmanın sebebi benim. Ama girmemesi lazımdı. Sen 260 liralık oyunsun. Kendine gel. Şimdi PlayStation'ı açarsan bir daha tuşuna bassan büyük ihtimal. Bekle. Haydi bebeğim. Deli tutturdum. Ah. Start tuşunu verdim. Yok yok, balık tutma değil. Biz görevimiz şu. Oraya balık tutan insanlar kurtarmaz. Görevimiz bu. Başka bir görevimiz yok. Bir insan bu kadar cahil mi olur mu ya? Cahil mi? Bana cahil mi diyorsun? Ben lise mezunum kanks. Üniversitede gerek duymadım. Einstein'ın 72 testi var ya, 175 IQ çıkan. Ben orada 72 IQ çıkardım. Benim için yeterli. Yarı yarıya anladın mı? 50-50. Sıkıntı yok. Açıyorum. Demek ki normal bir insanın testini yapsam 135-140 IQ var bende. Anam kendince. Benze bir şey yazarken yani iyi düşünmen lazım. Ha bura niye açılmadı ya? Bir saniye böyle. Ha bu ekrana gelmedi. Oyun 219 TL ha. Oyunda çok fazla optimal asma sorunlar var. <laughs> Dilim dönmüyor oğlum. Dönse çok şey anlatsa da dilim dönmüyor. Oğlum götüm acayip terledi ya. Niye terledi anlamadım. Koltuk terletiyor beni. Oda sıcak. Nargile sıcak. Ortam efsane. Çünkü oyun oynayacağım. Hangisi kanka bu şey korona diyorsan biz onu bitirdik bugün. Yani yetiştirdin belli ki. 10, oyun 1 milyon 652 bin lira. Sandalye değiştirsene. Ha bana sandalye al yeni bir tane, ben hesabını vereyim. Nasıl fikir? Ha? Kısasa kısa. Üstüne 200 lira veririm. Üstüne ama bana göt altı şey pervaneli koltuk lazım. Yani ciddi şeyler mi kalın diyeceğim. Alakası yok. Hepsi incecik.
Oyun en son 260 liraydı ama demek kimmiş? Hemen girelim oyuna. Üçünde 4000 ödül mü karşı çok iyi kankam. Hem de acayip iyi. Büyük ihtimal şimdi görev açılacak. Ya chat açmaya gerek yok ya. Ne kasa açmak yerine koltuk alaydın. Çok güzel dedi kanks. Ama keyifli değil miydi ya? Ben çok keyif aldım kasa açarken. Çok güzel skill'lik. Ama AWP çıkardım. AWP çıkması çok hoşuma gitti. Ya chat açmayacağım kanks. Ya vallahi açmayacağım, yok yok. Çok şikayet geliyor oğlum. Onunla uğraşamam. Ha, oyun zevkim çok mu iyi? Yani ister istemez kanks, benim Knight Online geçmişim var, anladın mı? Knight Online, Metin 2 geçmişim de var bir senelik. Başka Diva Kinyat var. Sonra 1000 tane korku oyunu var. Tabii ki de öyle. Biz buralara yayan gelmedik oğlum. Oyunları seçe seçe geldik. Bak şimdi bakıyorum. Hani görev olmamış. Şaka mı bu? Olmamış ki. Bu ne oğlum? Aha burada gösteriyor. Görevi gösteriyor ama gidiyor. Ben kıza tekrar gelip görev alayım mı bir daha ondan? Bence kızdan bir daha görev alayım ben. Kızdan gidip bir daha görev alayım. Jeneratör kurtar mı? Lan yok oğlum, buraya gösteriyor. Vallahi oraya gösteriyor. Aşağı baksana. Lan bir dur lan, ben mekanı bir basmaya gitsem de. Oo! Ani.
God damn it.
Kıçın kıçın. Oğlum hayvan oğulları geliyor. Ya oradan mahiyet attın ya, sen ananı siktim şimdi bak. Bak ne getirdim buraya. Sürpriz toto, aman akım gelmediler dur. Şimdi sana ben göstereceğim. Şimdi bir. Bu. Bu. Düş mekanik. Zing. Düş mekanik. Zing. Düş mekanik. Ananı sikeyim. Oh. Şimdi ben sana ne dedim? Ben sana uyarı 5 hazır verdim değil mi? Sikik seni. Gel gel. Bu. Bu. Hatta. Ha, sıkıntın mı? Amcık seni.
Dur dur ben buraya bir temizleyip görevi gitsem yerine.
Yes.
Sıkıntı yok.
I'll take that.
Kazmayı alacağım ama bunu al. Medkit var. İki tane medkit var. Burayı temizleyeceğim şimdi. Burayı temizleyeceğim şimdi. Adamın birinde AWP var. Zombiler girdi buraya.
Can't run!
Adam karı gördüm. Adamı da gördüm. Buh headshot. Karı gördüm. Kafa göstermesi yeterli. Buh headshot. Adamı gördüm. Buh headshot. Karıyı gördüm. Adam burada. Çok güzel aim'ımı aldım. Aim alınıyor. O da bağladı. Buh headshot. O beni ilk vurdu. Sıkıntı yok. Yaro ya
There we go.
Aim'ımı aldım. Buh headshot. Sıkıntı yok. Çok güzel. Aim'ımı aldım. Ya senin kalıbını sikeyim ya. Oğlum yapma da ya.
Okay.
Aa, adam vurdu onu. Aim'ımı aldım. Sıkıntı yok. Kafa zoom alamıyorum. Çünkü PlayStation bu.
Not a lot of ammo left.
Çok güzel. Headshot. Lan! Medkit bassam bir tane. Tamam, medkitimiz yerine. Medkit çıktı mı? Bir tane daha medkit çıktı. Direkt kızı kurtarmaya gitsem şimdi. Abi CC. O zombileri patlatsam şimdi. Bak ne yapsam onlara.
I can always use this.
Abi silah mı? Bu silah mı? Bu silah kötü. Abi silah daha iyi.
Let's see.
Ha burayı toparlayayım, zombileri öldürmeye gitsem. Sonra karın oraya girip şey yapacağız. Bakayım kızı kurtarabileceğim mi?
Got it.
Boom! Boom! Headshot!
Just running around.
Boom! Headshot!
They got him. They got him.
Boom! Ne haber kanks? X. Öldüm, farkında mısın?
Topping off.
Öldüm kanks. Diğerleri gibi gitti o da kara toprağa. Şimdi kızın öldüğü yer bura. Tamam. Şimdi ben ne yapsam? Ha burada mesela tik olması lazım ama tiki vermiyor buraya. Tamam sorun değil bu. Vallahi sorun değil. Ben silahımı mı değiştirdim yoksa benim silahın aynısı kartta da mı? Bu molotof kokteyl üretsem. 3 tane molotof kokteylim var. Ha bunların hepsini toparlamam lazım. Ha burada bir sürü malzeme var. Abi silahım var.
Can of fuel.
Benzin bidonu aslında ihtiyacım yok. Abi bu şey tamir ihtiyacım var. O zombiler atsam şu an 5, 6 tane molotof kokteylim var.
Nothing like scrap.
Burada cibisi yok diyor. Abi bir tane daha molotof kokteyl.
Might be useful.
Baltayı alacağım. Oğlum bu bir şey lan bu. Aa, şey işte abi bu şey bu çok ağır bir şey var o. Adını unuttum. Aleykümselam, aleykümselam.
Ha bunu zuzukla. Çok güzel artı 5 parçası. Balyoz parçası, yes. Arada söylemeyi unutuyorum ya. Şimdi o gitsem zombilerin oraya. Motobisikletimi almayacağım. Aa, zombiler gitmiş.
Oh, Jesus.
Çok güzel. 4 tane medkit daha. Zombiler CCVP. Yok. Attım sikeyim. Olaydı çok güzel olacaktı.
Deer Crossing. Some things never change.
Ah! Şşş, ne haber kanks? Kafaya yatsın. Aşağıdalar, gördüm onları. Baba baba baba. Beyler hazır mısınız? It's coming! It's the time! Bomba mı atayım ilk benzi ilk bomba, ilk bomba, ilk bomba. Aa, bomba bombam yok. Oğlum grup çok ayrı. Ha buraya yakabilirim. Boom! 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 Sıkıntı yok. Tıpık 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 tıpık. Grubun yarı potansiyeli ciddi. Çok güzel. Ben bu zombilerin indirmesi beni siksinler. Çok güzel. Görev birinci görev tamam. Şimdi bana tok kokteyl et. 1, 2, 3. Hello guys. Bak bak bak. I'm see you again. Yarısı ciddi. Şimdi toplu bir hale girmeleri lazım ki sıkar. Boom. Küçük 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 bir grup daha ciddi, bir grup daha ciddi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Sıkıntı şu söyleyeyim mi sana? Yarraydım. Bu süpermarket var mı? Süpermarket yok. Ya C C G G T. Doş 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 doş. Sudan geçemiyor zombiler. Sudan geçemiyor zombiler. Motobisiklet vermedi gidebilirim buradan. Sıkıntı yok. Çok güzel. Motobisikletim burada. Motobisikletim burada değil. Aa, zombiler sayısı azalmıştır. Abi bunlar ne derim dur. Ne haber kanks? Boom. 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 Anam dur. Balyoz sokar. Boom. Ya balyoz sokar oğlum. Anlamıyorsun ki. Mekit üretsem. No! No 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 no. Mekit mekit mekit. Çok güzel tamam. Ananı sikeyim. Sonra da mekit bastım. Sonra bir tane daha bastım.
Polis kamera. Ananı sikeyim. Sonra da bir bekletsa. Bu. Bu. Oh. Son ucu ucuna bir sürü mekitsim var, bir sürü mekitsim var. Bitti, bir tane mekitsim varmış. Oğlum acı acına gidiyordu gene kim? Benim canımı doldurmam lazım. Görev açıldı mı? Görev açılmadı. Kızdan görevi bir daha alacağım, şunlarla sıkmam lazımdı.